Arkadaşlar merhaba, bugün sizlerle efsane videoyla karşınızdayım. Bugün Brawl Talk ne zaman geliyor? Yeni karakter ne oluyor ve yeni kostümler, yeni detaylarla karşınızdayım, yeni fotoğraflarla. Evet arkadaşlar, bu videoya 4 like bekliyorum. Gerçekten 37 abone olmuşuz. 3 abone lazım bana. Bir de abone olup bildirimleri açın. Ne zaman Brawl Talk geliyor ilk siz haberdar olun. Gerçekten sizleri çok seviyorum. Şimdi fotoğrafları açıp geliyorum. İlk fotoğrafımız bu arkadaşlar. Böyle gördüğünüz gibi 8 bitle ilgili fotoğraf. Evet arkadaşlar, burada gördüğünüz gibi Max'e bir çağrı veriyor. Burada böyle yardım istiyorlar Max'e. Ve 8 bit şey yapıyor. Şehri dağıtmaya çalışıyor. Burada gördüğünüz gibi bir dakika. Burada gördüğünüz gibi arkadaşlar bir asa var bu pardon. El Primo'nun kostümü var ya. King El Primo, yani Kral El Primo kostüm. O kral tacının arkasında bir tane böyle kılıç ucu gibi bir şey var. Burada Spike var. Sakura Spike. Şurada bir tane ayakkabı gibi bir şey var. Burada da gördüğünüz gibi yine kılıç gibi bir şey var şöyle. Şu tarafta sarı uçlu bir şey. Burada 8 bitin ayakları var. Evet arkadaşlar, birinci detay böyleydi ve burada arkadaşlar bir şey var. Bakın gölge var ve biliyorsunuz Dynamike'ın kafasında bir şapka var ve o şapkanın ucunda bir tane ışık var. Ve bu gölge yeni gelecek Brawler'ımızın gölgesini bilmiyorum ama Dynamike'ın kafasındaki o ışık da olabilir. Yani Dynamike de olabilir. Veya Dynamike'a bir kostüm de gelebilir. Burada gördüğünüz gibi burada da biri var. Koltuğa benzer biri var. Böyle buraya bakıyor. 8 bite bakıyor. Burada işte yazı var. But diye, but diye bir şey yazıyor. Burada da böyle Max'e bir çağrı geliyor. İkinci fotoğrafımız yeni karakter bu mu? Yani yeni karakter su altından mı? Çünkü bu karakter hem uzaylıya benziyor hem de su altında geziyor ve Frank'a bakıyor. Bu karakter yıllarca konuşuluyor. Bakalım gelecek mi? Çünkü bu karakter uzay temasına uygun bir karakter ve çok uzaylıya benziyor arkadaşlar. Bu karakter de gelebilir. Evet arkadaşlar, o gözüken karakter yani daha hani şurada gözüken karakter bu karakter ve bu karakter aynı uzaylı ve bu karakteri bazıları hala konuşuyor. Kupa yolu karakteri olarak gelecek diye. Gördüğünüz gibi şöyle gerçekten karakter, yemin ediyorum efsane bir karakter değil mi? Bu karakter kupa yolu gelirse gerçekten çok şaşırırım çünkü karakteri çok havalı durmuyor mu? Bir de şurada gözükmüş karakter arkadaşlar. Surge'ün sezonunda, yani Surge ve Max'in sezonunda gölgesi gözükmüş. Yeni karakter bu, hala konuşuluyor. Evet arkadaşlar, Brawl Talk ne zaman geliyor? Brawl Talk 16'nın altında 27 gözüküyor ama orası 23. Bakın 16'yı görüyorsunuz. Bir altındaki tam gözükmüyor. 27 olarak gözüküyor ama orası 23. Çünkü bakın bir dakika pardon.
Şuradaki de 24 gözüküyor. 17'nin altındaki. O şey de 23. Yani arkadaşlar nasıl biliyor musunuz? 10'da geleceğini dedi. 10 geçti. Yani 23 ya yarın ya da 24'ünde Brawl Talk bizlerle olacak. Hatta bugün ilk gösterime girip yarın bile gelebilir veya yarın ilk gösterime girip 24'ünde gelebilir arkadaşlar. Evet, son fotoğrafımız bu. Herhalde evet, son fotoğrafımız. Arkadaşlar bunu göstermiyorum çünkü bu kapak fotoğrafı olacak. Video kapak fotoğrafı. Burada gördüğünüz gibi Bo'nun aksesuarı var. Bir de Dynamike'ın böyle bir aksesuarı var. Ve sen de burada bir şeye bakıyor arkadaşlar. Böyle gözünün içinde kalp var ve o nereye bakıyor bilmiyorum. Şurada bir çadır gibi olan pembe şeylerin arkasında birim var böyle. Yeni karakter mi var? Ve burada Jessie'ye tamirci Jessie diye bir kostüm gelebilir. Çünkü Jessie şu tamir eşyalarını, vidaları falan yakalamaya çalışıyor. Burada bir tane Bo ile ilgili kitap var. Bu kitabı tutan kişi de zaten Bo arkadaşlar. Yani bu Bo'nun aksesuarı geldiği zaman ve aynı aksesuar Dynamike'da da var. Ve arkadaşlar şurada mavi bir şey var. Bu mavi şey bizim yeni gelecek karakterimizin bir eşyası olabilir. Evet arkadaşlar, bugünlük video bu kadar. Aşağıda kanala abone olup like, bir de şunlar vardı bakın. Şunların altınları da var. Tamir eşyaları. Evet arkadaşlar, video bu kadardı. Aşağıdan 4 like bekliyorum. Gerçekten bu videoya 4 like gelmesini bekliyorum. Bye. Bye.